Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimine ve TV55'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Samsunspor'un hafta sonu GAZİANTEP FK ile deplasmanda oynayacağı Süper Lig müsabakasının öncesini konuşacağız sizlerle. Karşılaşma öncesinde iki takım da demek <laughs> diyebilirdim ama diyemiyorum. Yani Antep'le ilgili çok fazla bilgim yok haliyle. Samsunspor'daki özellikle son gelişmelerden biraz söz etmek gerekiyor. Şimdi genele baktığımızda yani 6. hafta geride kaldı. 4. sıradayız. Yani fena bir tablo değil. Öyle görünüyor elbette. Ama beklentilerin, yani en azından sezon başı beklentilerin gerisinde kaldık. Sezon başı beklentilerine bizi sokan esas durumsa geçen seneki performansımız. Halbuki geçen senenin sezon başı beklentilerinin de çok üstündeydik. Dolayısıyla işte 3 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyet. Bu tabloyla birlikte SAMSUNSPOR topladığı 11 puanla 4. durumda yer alıyor. Gaziantep'te lige kötü bir başlangıç yapmıştı Mehmet Altıparmak'la birlikte. Mağlubiyetlerin ardından bir teknik direktör değişikliği gerçekleşti. Benim yani kişilik olarak ve teknik adamlık olarak hiç tutmadığım bir isim Burak Yılmaz. İyi bir başlangıç yaptı bu arada. Orada Gaziantep'te iyi bir başlangıç yaptı kendi adına ve takımını üst sıralara taşıdı. Onlar da geçen hafta Trabzon deplasmanından bir birlik beraberlikle döndüler. Bu nedenle diyelim, bu anlamda demeyeyim. <laughs> Doktor Berkay Aksu'nun kulakları çınlasın. Evet, demek ki ben bunu kullanıyorum. Bu nedenle onlar için de bir final maçı gibi bir hava oldu diyebilirim. Yani yukarıya daha fazla hamle yapabilmek adına bir final maçı oldu diyebilirim. Bu arada biraz böyle şahıslardan söz etmişken Akın abiyle ilgili bir şeyler söyleyeyim. Akın abinin yeni kitabı Umayça, Kronik Çocuk'tan çıktı. Kronik kitabın çocuk kitapları serisi Kronik Çocuk'tan çıktı. 3-4 gün kadar önce Umayça'yı mutlaka tavsiye ediyorum. Yani ilkokul, ortaokul, lise yaşındaki çocuklarımıza, özellikle ilkokul, ortaokul kuşağına mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada Samsun'da da TÜYAP Kitap Fuarı başlayacak. Cumartesi günü, yani 2 gün sonra başlayacak. 9 gün sürecek, 2 hafta sonunu kapsayacak. Samsun'da ve yakın çevrede bulunan kitap severleri, aileleri, öğrencileri, öğretmenleri bu fuara davet ediyorum. Bunu kaybetmememiz gereken bir değer bu. Şartlar her geçen yıl daha kötüye gidiyor. Yani ilk TÜYAP'ları hatırlıyorum ben. İstanbul'daki TÜYAP'ları hatırlıyorum. Kötüye gidiyor. Yani kitap piyasasında finansal sorunlar var, başka sorunlar var. Yani Özgürlüklerle ilgili sorunlar var. Bir takım sorunlar var. Ama özellikle tabii fiyatla ilgili sorunlar var. Onun için kitap okuma oranı, kitap satış oranı hayli düşmüş durumda. Ama bunu yaşatmamız lazım. Karadeniz Kitap Fuarı aynı zamanda. Benim kitaplarım da işte Samsunspor'la ilgili yazdıklarım, işte Tuna'nın Türküsü, Bir Gün gibi romanlarım, Milli Takım kitabım, Cengiz Aytmatov kitabım, bu gibi kitaplarda iki standta birden yer alacak. Bir Eflatun Kitaplar standında yer alacak. Eflatun Kitaplar bir Samsun markası olarak orada bir stand açacak. Orada benim kitaplarıma ulaşabilirsiniz. İkincisi de Akın abinin de genellikle orada bulunduğu, başında bulunduğu bir stand olan Samsun Mübadele Derneği standında yer alacak. Dolayısıyla benim veya Akın abinin kitaplarını almak isteyen okurlarımız, izleyicilerimiz oraya gidebilirler. Kitaplarım orada olacak ama ben maalesef olamayacağım. Mesai nedeniyle İstanbul'dayım. Gitme imkanım olmayacak, onu da söyleyelim. Evet, kitap fuarından devam edelim. Şimdi Gaziantep müsabakasına geçelim. Bize dönelim tabii, bir yandan da bize dönelim. Geçtiğimiz günlerde eleştirilerin odağındaki isim olan Fuat Çapa çıktı, bir takım açıklamalar yaptı. Yani bu açıklamaların bir bölümü yani makuldü ama bir bölümü de pek tatmin edici değildi. Yani özellikle 6 numara sorununun çözülememesi, Bennacer'le ilgili işte boşluğunun doldurulamaması ki ben de katılıyorum. Yani Bennacer bizim de çok böyle aşırı beğendiğimiz bir oyuncu değildi, kabul. Fakat onun yokluğunu kapatamıyoruz. Yani 6 numarayı kapatamıyoruz. Thomas Reis'in oyununda da Bennacer çok etkiliydi. Yani kilit taşıydı adeta. Oradaki geçişleri sağlayan oyuncuydu. Kapatamadık maalesef. Bunun dışında yine bazı eksiklerimiz var. Özellikle takımın yenilenmiş olması önemli bir soruna dönüştü. Neden? Şu an en fazla faydalandığımız oyunculara baktığımızda Logi Tomasson ve Musaba'yı sayabiliriz. Ancak unutmayalım ki bu iki isim sezon başında, yani Temmuz ayında takıma katıldı ve uyum süreciyle bir şekilde aşılmış oldu. Yani transferlerde oldukça geç kalındı. Yani bunu bir kere anlatmak gerekiyor. Oldukça geç kalındı. Bu nedenle geçen seneki takım ezberi, işte önde basan, hatta oyunu geriden kuran, kimin nerede ne yapabileceğini ya da yapamayacağını bilen oyun sistemi sakatlıkların da etkisiyle birlikte, işte Emre Kılınç'ın yokluğu özellikle, her ne kadar genelde kulübeden girip katkı verse de Soner Aydoğdu'nun yokluğu vesaire derken oldukça olumsuz bir şekilde bize yansıdı. Yani Karagümrük'ü mağlup etmek elbette değerliydi. Ancak yani oynanan oyun çok da bizi tatmin etmedi. Yani bir beklenti de oluştu. Sadece bizden değil. Ortalama futbol severler de Samsunspor'un güçlü oyununu bekliyorlar. Bunu peki Antep'te sergileyebilir miyiz? Sergileyebiliriz. Neden sergileyebiliriz? Yani normalde Yani şunu işte biz kazanırız falan diyemeyeceğimiz bir pozisyondayız ama olumlu tarafından baktığımızda bence zaman bizim lehimize işliyor. Çünkü her gün daha fazla antrenman yapıyor bu oyuncu grubu ve birbirlerini daha fazla tanıyorlar. Dediğim gibi sadece yapabileceklerini değil, yapamayacaklarını da görüyorlar. Bunu yapamaz deyip denemekten vazgeçebilir. Bir zaman bizim lehimize işliyor. İki, bizim yine en önemli sorunlarımızdan birisi yani idareye, yönetime diyelim, başta Soner Soykan olmak üzere getirilen en büyük eleştirilerden birisi zeminle ilgili durum. Yani artık Thomas Reis de dayanamadı. Yani Karagümrük maçının ardından berbat bir zemin dedi. Hatta daha kaba bir ifade kullandı muhtemelen. Berbat olarak çevrildi o. Berbat bir zemin dedi. Yani biz burada düşündüğümüz hiçbir şey yapamayız dedi. Zemin gerçekten çok kötü. Bunun sorumluları elbette ortaya çıkmıyor. Herkes topu birbirine atıyor. Bizim sorumluluğumuz da değil. Biz oraya yazdık, o buna dedi falan dedi filan dedi. Ancak yani bu kadar büyük yatırımların yapıldığı, ciddi paraların döndüğü bir ortamda sizin sahneniz, podyumunuz, yani düşünün, muhteşem bir prodüksiyon yapıyorsunuz, işte müzikal mesela sergilenecek ama sahne berbat. Bir anlamı yok ki bunun. İşte yani her şey boşa gider. Burada da öyle yani bizim oynamaya çalıştığımız oyunda zeminin kalitesi önemli. İşte bu nedenle diyorum hani Antep'te deplasmanda olmamız bir avantaja dönebilir. Bir avantaja dönebilir. Şöyle ki bu sene oynadığımız iki deplasmanda da iyi zeminlerde oynamıştık. Kocaeli ve Trabzon'da. Hatta Panathinaikos deplasmanında sayarsak yani şöyle bu sezon oynadığımız resmi maçlarda bence mesela en iyi futbol oynadığımız maç Panathinaikos deplasmanıydı kaybetmemize rağmen. Harika bir zemin vardı. İkinci en iyi performansımız ise Trabzon deplasmanının ikinci yarısıydı. Orada da çok iyi oynamıştık. Şimdi bu nedenle Antep'teki zemin bizim içerideki zemin gibi olmayacak. Bu bir avantaj olabilir. Bir ikincisi içeride zorlanıyoruz. Yani kapanıyor rakipler, bir şekilde kapanıyorlar ve bu kilidi çözmekte zorlanıyoruz. Deplasmanda daha iyi oynayabiliriz. Yani üstümüze gelecekler. İyi bir oyun planıyla Thomas Reis geçen seneki deplasman performansını bu sezona da yansıtabilir diye ümit ediyorum. Tabii Antep maçının hemen ardından UEFA'da Konferans Ligi'nde Lech Poznan deplasmanına gideceğiz. Bizim için de iyi bir tecrübe olacak. Hem de farklı bir heyecana dönüşecek Lech Poznan deplasmanı. Yani onu da mutlaka göz önünde tutacak diye düşünüyorum hocamız. Ama buna artık alışmamız lazım. Tempo artacak milli maç arasından sonra artık işte haftada 3 maç denilen o tam olarak öyle olmasa da o süreçler başlayacak bizim için. Bu nedenle Antep deplasmanından hasarsız ayrılmak önemli. Skor tahminim ne olur? Yani ben hiçbir zaman yani dilim varıp da kaybederiz diyemiyorum yani. <laughs> Bu taraftarlıkla alakalı bir şey. Burada da yine yani gerçekçi bakmaya çalıştığımda da Antep'ten bir beraberlikle, en kötü bir beraberlikle döneceğimiz kanaatindeyim. Ligin geneline baktığımızda ise SAMSUNSPOR olarak hedef ne olmalı sorusu. Bence hedef yani ligi yine ilk 5-6'da bitirmek. İlla üçüncülük olacak diye bir şey yok, mecburiyet yok tabii ki.
İlk 5-6'da bitirmek ama mutlaka Türkiye Kupası'nda hedefe ulaşmak. Yani mutlaka Türkiye Kupası'nda hedefe ulaşmak, yani en kötü bir final olur ama final oynamışken de kazanmak lazım. Yani bu süreci kupayla biraz taçlandırmak lazım. Yani somut başarılar elde etmek lazım. Onun için böyle bir hedef olması gerektiğini düşünüyorum. Konferans Ligi'nde de bir şekilde gruptan çıkmak. Yani bu olabilir bir şey. Tabii Türk takımları olarak, yani ben SAMSUNSPOR için demiyorum ama diğerleri özellikle kendilerini dev aynasında görüp Avrupa arenasına çıktıklarında biraz o boyunun ölçüsünü, boy aynasının ölçüsünü alıyorlar. Fakat bizim gruba baktığımızda neden olmasın? Yani bir 10 puan, 10 puanı görebiliriz sanki, öyle görünüyor. 9-10 puanı görebiliriz. 6 maçta da 9-10 puan bizi bir üst tarafa atabilir diye düşünüyorum ve ümit ediyorum. Gaziantep maçı öncesinde yine günü ve saati oldukça kötü, bunu da söylemek lazım. Ya sadece deplasmana gidecek olanlar için değil, Antepliler için de bence oldukça kötü. Cumartesi saat 5'te bu maçın oynanması iyi bir fikir değil yani her şeyden önce. Takımımıza başarılar diliyorum. Ümit ediyorum ki oradan yine son iki sezonda olduğu gibi yenilmeden dönecektir takım diye. Son iki deplasmanımızda Antep'te önce 1-1 vardı. Geçen sezonsa 1-0 kazanmıştık ama Antep'te ritim tutmuş artık, biraz kendini bulmuş bir takım. Tehlikeli bir rakip elbette. Fakat burada deplasmanda olmak belki de avantajlı olur bizim için. Böyle bir düşünceye de sahip olduğumu belirteyim. Bu kadar. Yani TÜYAP Kitap Fuarı'ndan bahsettik. Antep deplasmanından bahsettik. Her zamanki temennimle de bitireyim. İnşallah Samsunspor'un Gaziantep FK maçı sonrasında çekeceğim videoda 3 puanın sevincini yaşar ve sizlerle bunu paylaşmış olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.